Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Videoları beğeniyorsak like atalım. Kanalın beğeni almaya ihtiyacı var. Like atan arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyorum. Halka arz hisselerini yakından takip ediyorum. Gerektiğinde baremcikleyip oradan toz oluyoruz. Ama şu an gerek yok. üçay Mühendisliğin kapanış dedikodusunu yapacağız. Arz fiyatı on sekiz liradan güncel fiyatını otuz sekiz lira elli kuruşa getirdi. sekizinci işlem gününde sekizinci tavanı çekerek yatırımcılarına yüzde yüz on üç nokta seksen dokuz oranda bir karlılık sağladı. Gün içerisinde kişi veya kurumlar tarafından girilmiş olan emir sayısı yedi bin altı yüz yetmiş beş, gün içi el değiştiren lot sayısı otuz yedi milyon yüz kırk dört bin sekiz yüz otuz dört lot el değiştirmiş. Bunun toplam lota oranı yani altmış milyon lota oranı yüzde altmış bir nokta doksan bire denk geliyor arkadaşlar. E, toplam lotun yarısından fazlası el değiştiriyor artık bir günde. sekiz günlük performansında el değiştirme oranı ise yüzde yüz otuz sekiz nokta yirmi sekiz oranda el değiştirmiş. Toplam lotun tamamı şu anda sekiz günlük performans süresince el değiştirmiş durumda hepsi. Ve tavanda bekleyen lot sayısı on milyon yüz kırk yedi bin kırk bir lot tavanda alım emri ile kapanışa gitti. Tavandaki lotun toplam lot oranı da yüzde on altı nokta doksan bire denk geliyor arkadaşlar. Ee, yüzde yani on milyon lotla tavana yakın bölgelerden açılış yapıp yine tavana koşturabilir. Alan kurumlar tarafına baktığımız zaman Bank of America birinci sırada. E, bu aslında büyük bir etki yaptı. Bank of America biliyorsunuz kağıda girdiği zaman bir gün, iki gün, üç gün yukarı tepki bulup ondan sonra geri döken e, trader bir şirket arkadaşlar. Peki Bank of America yukarı doğru sürüyor da diğerleri ne yapıyor? Deniz tahtacı konumundaydı. Dün satış yaptı. Bugün de satış konumundaydı arkadaşlar. Deniz iki gündür e, satıcı tarafında ve satan kurumlar arasında A bir Kapital de var. Yani Deniz iki gündür satış tarafındayken A bir Kapital alıyordu. Bugün ikisi de satış tarafında. Yani tahtacı olabilecek Deniz e, artık tahtayı sanki bırakıyor gibi görülürken diğer kurumlar A bir Kapital iki gündür alıyordu. A bir Kapital de satış tarafında arkadaşlar. Yani Bank of America tahtacı konumuna geçme çabası içerisinde, muhtemelen bir iki tavan attıktan sonra o da satıp kaçabilir. O yüzden tetikte olmakta fayda var arkadaşlar. Bank of America'yı bugün gördük tahtada ve çok yüklü aldı arkadaşlar. üç milyon iki yüz otuz iki bin lot ile tahtayı yine tavana vurdurdu. E, muhtemelen yarın da koşturarak tavana gidebilir ama yine de gözümüz üstünde olsun. Bank of America birinci sırada üç milyon iki yüz otuz iki bin üç yüz kırk bir, Thrive dokuz yüz kırk iki bin dört yüz kırk, e, Midas beş yüz doksan dokuz bin yedi yüz yetmiş bir ve diğerleri bir milyon dört yüz doksan altı bin sekiz yüz sekiz e, lot ile alan kurumlar tarafında başı bunlar çekiyor. Satan kurumlar tarafında birinci sırada T E P var bir milyon otuz yedi bin üç yüz elli üç, Deniz dokuz yüz elli altı bin üç yüz otuz beş, Ziraat dokuz yüz yirmi üç bin üç yüz altmış ve diğerleri üç milyon üç yüz elli dört bin üç yüz on iki lot ile satış tarafında başı bunlar çeken de Başı çeken de bunlar arkadaşlar. Dediğim gibi on milyon lotla e, tavana yakın açılış yapacaktır. Muhtemelen yine tavana doğru koşturarak gidebilir. Ama yine de gözümüz üzerinde olsun arkadaşlar. Çünkü e, Bank of America'da trader şirketlerden biri olduğu için e, bugün ilk defa gördüm Bank of America'ya alan kurumlarda girdi tahtalarda iki gün üç gün falan yukarı sürebiliyor. Ondan sonra döküyor arkadaşlar. Yarın muhtemelen yine tavan atabilir ama yine de gözümüz üstünde olsun. Anlatacaklarım, konuşacaklarım bu kadar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel hikayemdir. Herkes kendi parasından, kendi aldığı sattığı hisseden sorumludur. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Akşam saat onda canlı yayın var. Orada buluşalım. Şimdilik hoşça kalın.
Bize para gözlü derler, hisse alır satarız. Tahtacının parasını tırtıklayıp kaçarız. Borsa bize dar gelir, biz canlı yayın açarız. Hisselere bakıp bakıp dedikodu yaparız.